Bu videoları sadece gerçek oyuncuysan anlayabilirsin. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Oyuncular tuvalete gidiyor. Evet, çok kısa bir süren var. Yani tuvalete gitmek için dünyanın en kısa süresine ve böyle Usain Bolt gibi koşma yeteneğine ihtiyacın var. Neden? Çünkü abi oyun oynarken oyun başlatılır, öyle tuvalete gidilir. Yani oyun yüklenirken benim o tuvalet işini halletmiş olmam lazım. Sadece küçük kardeşler anlayacak. Evet, şimdi abinle oyun oynarken <laughs> sana dünyanın en dandik kolu veriliyor nedense yani. Acaba yenmemizden mi korkuluyordu en dandiği veriliyor bilmiyorum. Her oyunda kötü olmanın ne kadar zor olduğunu fark ettim. <laughs> Ben bunu anlayamadım. Çünkü o kadar da kötü bir oyuncu değilimdir yani. Ortalama bir oyuncuyumdur ya. Abi galiba bugün biraz stresli miymiş? Bir şey olmuş. Hey, ne yaptın abi ya? Siz siz olun, streslendiğiniz, sinirlendiğiniz zamanlarda ekipmanlarınızı kırmayın. Her zaman söylüyorum abi, sinir stres geçer, ekipman geri gelmez ama para gider. Fortnite Fade mi? Hayır ya. <laughs> Fortnite yazmış bir de, yanlış yazdırmış. Bu arada bu kadar Fortnite seven kim göreyim? Yani o kadar seviyor olman lazım ki böyle ensene yazdıracağım. Gördüğüm en çılgınca şey. Niye? Direksiyon seti var işte. Onu mu oynuyor? Direksiyon setiyle bunu oynuyor olamaz. <laughs> Mümkün değil. Yani bu direksiyon setiyle Counter oynamak gibi bir şey. Tamam dostum, hadi yarın tekrar oynarız dedin ve son online olma tarihi 3 sene önce. Aga be. Aga be, bak duygulandık ya. O gecenin o oyunda son gecemiz olacağını kim bilebilirdi yani. Ben zannediyordum ki yarın da oynayacağız, öbürsü gün de oynayacağız. Adam bir gitti, 3-5 senedir yok. Gerçi ben de bazı oyunlardan bir gittim, 10 senedir oynamıyorum. Kız kardeşin 3000 dolarlık bilgisayar dizdi Roblox için. Yani bende de var ortalama böyle bir şey. <laughs> Ben de Roblox oynuyorum. O yüzden çok daha bir şey diyemem yani. Ben GTA 6'yı bekliyorum abi, o yüzden dizdim ben. Kız arkadaşım beni her akşam oyunun başından kaldırıyordu. Bu sefer hazırım. <laughs> Çok güzel bir çözüm değil mi? Kendimizi bantlayalım, zincirleyelim oralara. Bizi kaldıramasınlar oyundan. Abi yükleme var ya. Hayır ya. Ya madem yükleme olacaktı, CD neden var o zaman ya? Gerçekten en nefret ettiğim şey yani. Bir oyuna güncelleme gelmesi beni gerçekten nefret ettiriyor ya. Oyundan soğuyorum. Abi şu güncellemeyi gir bilgisayarıma sız, böyle gizli gizli yap. Ben oyuna bastığım an açılsın oyun. Ben o güncellemeyi görünce kapatıyorum oyunu. Eğer şu an kafanızda bir kulaklık varsa şu videoya bakın ve kulaklarınızı çıkarın. Çok fazla kulaklık takınca böyle saçlar yapışıyor. Hatta insanların kafası böyle yamuluyormuş. Kulaklıktan insanın kafatası eğriliyormuş ya çok fazla takarsanız. O yüzden çok fazla takmayın. Hatta gidin kendinize bir hoparlör alın ya. Hoparlörle oynayın. No monitör. Nasıl?
Aa, abi kasanın üstünde ekran var ya, bir saniye. <laughs> Çok iyi değil mi? Tatile falan gittiğimde ben böyle götürürüm bunu. Yani monitör kırılacak mı işte, ay bunun pikseli ölür falan, öyle dertler yok. Gerçi biraz küçük ama olsun, bence keyifli. 4 saat boyunca tek başıma oyun oynadım ve oyunu kapatıyordum ki arkadaşlarım geldi. Ya aga bak, ben 5-10 saattir oynuyorum. Ben oynarken neredeydiniz ya? Tam kalkacağım an geldiniz. Şimdi benim sizle de girmem lazım yani. Dünyanın en üzücü anı. Agalarını aradın. Beyler online mısınız? Evet online'ız. Dur geliyorum. Yok aga, ekip full. Gerçekten bak, bundan daha kötüsü olamaz ya. Yani ayrılık mesajı gibi ya. Ne demek ekip full ya? Ne demek parti full? Hani ben sizin en yakın arkadaşınızdım. Niye başkasını aldınız ekibe? Onlar böyle oynar, sen de Discord'da beklersin yani, çıkmazsın da. Öyle onları dinlersin işte. Öyle kötü bir an ya. Erkek arkadaşımın gördüğü şey, sen orada tek başına takılıyorsun. Erkek arkadaşın çatışıyor. Sen onu kurtarmaya geliyorsun falan. <laughs> Sibel'le oyun oynasak zaten bizde böyle bir şey olur yani. Ben orada milleti indiririm. Aa, gelmeyin falan. Sibel o ara şey, kıyafet seçiyor üstüne. Silahın skin'i nasıl olsun, üstüyle uyumlu olsun. <laughs> Bunlarla uğraşır. Oyuncu olmak aynen şöyle bir şey. Ya gözünün önündekini görmezsin gerçek hayatta. Ama oyunda 700 metre ileriden adamın sana mermi attığını görürsün. İşte ben gerçekten bunu yaşıyorum. Yani günlük hayatta yaşıyorum. Sibel'e diyorum ki ya şu nerede? Geliyor böyle gözümün önündeymiş meğerse. Onu koyuyor gözümün önüne. Görmüyorum yani gözümün önündeki şeyi ama oyunlarda aga 1500 kilometre ileride oradan bir tane ışık gördüm. Acaba kuş mu adam mı? Yani ilginç bir yetenek. Niyeyse oyunlarda görebiliyoruz yani. 8 yaşındayken annem odama dalıyor gecenin birinde. Sen <laughs> Switch altta bak. <laughs> Switch'i saklamış oraya. <laughs> Onunla beraber uyuyormuş gibi yapıyor. Bir de asla onu yakalattırmaman lazım. Çünkü yakalanırsa ya kırılır ya yasaklanır. O yüzden onun böyle gizli kalması lazım. PlayStation oyuncuları girişteki sesten kulakları patladı. Yani bunu çok anlamadım. Oculus oyuncuları her şeyi deviriyor. <laughs> Evet, mantıklı. Çünkü VR evet biraz tehlikeli. Nintendo oyuncuları 30 FPS'te nasıl keyif aldığını sorduğunda. <laughs> Bilgisayar oyuncuları bilgisayarına kaç para harcadığı kimsenin umrunda olmadığını anladığında. Hayır. Bir saniye, benim ne kadar para harcadığım herkesin umrunda olmak zorunda. Ben fiyatı söyleyeceğim, insanlar ooo iyiymiş ha, senin de bilgisayar iyiymiş ha demek zorunda. Öyle demezse ben üzülürüm abi. Bilgisayar nasıl öldürülür? O nasıl bir ekran ya? Hayır. Hepsini açma bak sakın. <laughs> Sakın yapma.
Sağ tık open ve bilgisayar yanmaya başlar. Dünyanın en iyi doğum günü pastasını göreceksiniz. Lütfen 22 Temmuz'da bana birisi şundan yaptırsın. Pastayı ateşe veriyorsunuz. Pasta böyle yanıyor. O Charizard mıydı neydi? O dönüşüyor bir anda. Charmander oluyor galiba. Tam o dönüşmüş isimlere hakim değilim. Hatırlayamıyorum. O da dönüşüyor. En son dönüşüme gidiyor. O böyle alevli malevli olan var ya. Çok güzel değil mi abi ya? 22 Temmuz'da istiyorum. Ya da onu yaptıramam dersen abone olsan yeter. Hiç kimse bilmiyor. Ben en son Spider-Man'de burayı kurtardım. <laughs> Doğru. Ben de kurtardım ama kimsenin haberi yok abi. Oyun oynamaya heyecanlıyım. Evet. Bir oyun sonra. Sileceğim bu oyunu ya. Niye oynuyoruz ya biz bunu? Bu arada çok fazla oyun oynuyorsanız ve sinirleriniz allak bullaksa bence multiplayer oyunları bırakın. Yani biraz daha solo hikaye oyunlara geçin. Bakın o zaman hayat ne kadar huzurlu olacak böyle. Oh, competition yok, clutch yok, 1'e 3 kalmak yok, bir şey yok. Oh ne kadar güzel ya. Sabahları normal insanlar güzelce ışığı açarlar, perdeyi açarlar. Oyuncular sabah olduğunda <laughs> kapatırlar. Çünkü neden? Yansıma oluyor abi. Yansıma olduğu zaman ne oluyor? Ben ekranı göremiyorum. Bir kızı davet ettin. Oo, Minecraft kapı. Bir şey diyeceğim. İçerisi full Minecraft mı? Ben mi yanlış görüyorum ya şu an? <laughs> Işık açılmadı. Oo! <laughs> Çok iyiymiş ya bu. Çok güzel ışıkmış. Baya Minecraft odası yapmış ya. Yani Minecraft'ın yapımcısında şöyle oda yok. Minecraft yapımcısı seni kıskandı şu an. Profesyonel Wii Sport oyuncusuymuş. Olmadı sanki abi. Yalnız kıyafet falan da her şeyi de giymiş ha. <laughs> Her şey okey yani, tam set. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Sadece oyuncuların anlayacağı şeylere baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.